Selamlar tekrar ve bugün konumuz her zamanki gibi kadınlar ve erkekler. Bugün konumuz kadınlar nasıl, biz nasıl anlarız erkekler bizden hoşlandığınızı? Peki, bazen böyle bakıyoruz yolda yürürken ya da çevremizde çiftlere bakıyoruz. Ne kadar güzel bir kadın, ne kadar çirkin ya da yakışıklı olmayan ya da ne kadar yakışıklı bir bey yanında. Yani çok güzel durmuyorlar ama böyle soru işareti kendimizde arıyoruz. Neden acaba? İşte bugün bunu anlatmak için fırsatım var. Peki biz de bazen böyle çok yıldızlara hoşlanırız, erkekler top modeller hoşlanır, sanatçılardan hoşlanır, bazı kadınlar doktorlardan hoşlanır, avukatlardan hoşlanır. O kıyafet, o duruşu taşımakla ilgili. Bugün birincisi, erkekler ilk tanıştığınızda ve sizden hoşlandığınızda size dokunmak ister. Ama dokunmak derken tabii ki bir centilmen bir kadına nasıl dokunması gerektiğini çok iyi bilir ve asla böyle gelip size dokunmaz. Sadece yani yürürken belki elinize uzatır. Hani topuklu ayakkabı giydiniz ve yardımcı olmak ister ya da sizden bir şey alırken ya da bir şey size uzatırken o andaki o teması hissetmek ister. Bu birincisi. İkincisi, daha alçak sesli konuşmaya başlıyor. Normalde erkekler çok yüksek sesle konuşur, daha böyle gür, böyle erkek benim, yani her şey kral benim, aslan benim ama hoşlandığı bir kadın olunca daha <clears throat> az sesli konuşmaya başlar. Tonundan anlayabiliyoruz kızlar. Üçü, göz bakışı. Göz bakışı tamamen üst tarafımıza, yüzümüze değil de böyle buralarda bakıyor. Yani tabii ki bu çok rahatsız edici bir konu ama erkekler bununla hiç baş edemiyorlar. Siz o anda su bardağı alıp üzerinize fırlasanız bile hakkınız var ve kızmaz, size hakkı verir çünkü elinde değil. Çünkü o anda gözleriyle kontrol edemiyor ve her yerinizi incelemek ister. Dörtü, koku. Aslında çok bu kanıtlanmış, bazı aileler ve geçmişten gelen bir kanıtlanma, erkekler kadını kokusunu almak ister. Çünkü aileler böyle kokuları var ve erkekler kendi kadını bulmak için kendi ailesindeki kokuyu değil, dışarıdaki kadınlarından kokuyu alır. Çünkü işleşme zamanında o koku onu götürmesi gereken ere götüreceğine inanıyorlar ve erkekler sizi koklamak ister ama böyle birden gelip koklayamazlar tabii ki. Yani kazayla bir şekilde size yakınlaşıp ya da kulağınıza bir şey söylerken kokunuzu almak ister. Ama Parfüm kokusunu değil, sizin gerçek kokunuz. O yüzden parfüm kullanırken dikkatli kullanıyoruz ki o fırsatı ona verelim. Ve beşi. Şimdi erkek bizden hoşlandığı zaman da hemen oturuşundan anlarız. Daha rahat oturmak ister, daha böyle bacakları daha geniş oturmak ister. Etrafta adeta bu benim ve ben bu kadın istiyorum ve elinde olmadan böyle çok yer kaplamaya başlıyor. Siz zaten bunu eğer pratik olarak yaşadıysanız lütfen benimle bu videonun altında paylaşın, yorum yazın, kanalıma abone olun ve yaşadıklarınızı anlatmaya kesinlikle unutmayın. Sizi seviyorum ve bugün burada olduğunuz için teşekkür ederim. Ve unutmayın, sizi sevmeye asla kimse engel olamaz.